Hocam bir de şuradan devam etmek istiyorum. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan 2. İstanbul Dünya İslam Ekonomi Zirvesi'nde konuştu. Faizden bahsetti. Kendi deyimleriyle siyasi hayatım boyunca faize dayalı ekonomik sistemle kararlılıkla mücadele etmiş bir kardeşinizim. Devamında da her ne suretle olursa olsun faizi, faize dayalı ekonomik sistemi meşru göremeyiz dedi.
Galiba bu zirvenin birincisi zamanındaydı gene İstanbul'da ya da işte onun öncesi veya sonra o dönemler. Erdoğan ne demişti? Faizi indirmeye, bunu suni bir şekilde indirmeye, çünkü faiz sebep enflasyon netice diye bir şeyi vardı. Yani eleştiriler gelince NAS var, NAS demişti. Yani Kur'an'da böyle söylüyor demişti özetle yani. Ben faize bu bakımdan karşıyım. Ekonomi ekonomi konuşmayın demeye getirdi. Yani ben faizi dini sebeplerle düşürmek zorundayım dedi, değil mi? Şimdi NAS kelimesini kullanmadı herhalde ama söylediği şey aynı. Yine NAS demiş o. Yani faizle mücadele edeceğim. Faizi meşru görmüyorum. İyi güzel ama şu anda dünya kendisinin yönetiminde dünyada en yüksek faizi veren ülkelerden biri, reel faizi veren ülkelerden biri Türkiye, yabancıya. Yerliye de öyle. Yani Türkiye'deki rantiyerlere hem devlet çok yüksek faiz veriyor hem de onun getirdiği Merkez Bankası'nın Maliye Bakanı yönetimi, her ikisi de yüksek faizi getirdiler. Yani biraz önce rakamları gösterdik işte, faizler %60'ın 70'in hatta 80'e varan son kredi kullananı rakamlara gelmiş vaziyette. Muazzam bir reel faiz var. Aynı zamanda şiddetli bir nominal faiz var. O zaman buna derler ki yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.